Günaydın. Dün hava durumuna baktığımda bugünü bulutlu gösteriyordu. Ama bu sabah uyandığımda günün tamamı güneşli görünüyor. Bu da demektir ki sabah saat dokuzdan ta öğlen ikiye kadar havuzda online'ız. O yüzden Adahan'a doyurucu bir kahvaltı, tava pizzası yapıyorum. on beş dakikada pişiyor. Bunun tarifini daha önce vermiştim. Ama yine buraya ekleyeyim. Çünkü gerçekten çok kolay ve çok güzel bir pizza. Beni hala takip etmediyseniz Instagram'a girerek Burcu Taşlıyurt yazıp takip ederseniz çok sevinirim. Ya da profilimdeki Instagram işaretine de basabilirsiniz. Pizzanın içerisine koyacağınız tüm malzemeler tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Siz neyi seviyorsunuz onu koyabilirsiniz. Ben bu peynirin tamamını kullanmayacağım çünkü Adahan peyniri çok fazla sevmiyor biliyorsunuz. Sadece misto peyniri yedirebiliyorum ona. Bu da pizzanın sosu. Zeytinyağı, ketçap ve kekik koyuyorum birazcık. Şimdi pizzanın tarifi oldukça kolay. Bir yemek kaşığı zeytinyağı alıyoruz ve üzerine bir yumurta kırıyoruz. üç yemek kaşığı ev yapımı yoğurt veya normal yoğurt ekleyebilirsiniz. Tuzunu ekliyorum. üç kahve fincanı un ekliyorum ve yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Bu hamurun toparlanmasını beklemeyin çünkü oldukça ele yapışan bir hamur oluyor. Gördüğünüz gibi aşırı e, yapıştı elime. Hemen elimi ıslatıp geri geldim. Bu şekilde tavamızın dibine iyice yayıyoruz. Çatalla üzerine delikler açıyoruz. Siz de elinizi ıslatarak tavanıza yayabilirsiniz. Bir püf noktası da bu pizzanın on beş dakika boyunca en kısık ateşte pişecek olması. Ben üzerine kaşar, sucuk, mısır ve Adahan'ın sevdiği turşu zeytinlerden koydum. Kapağını da kapatacağız. on beş dakika boyunca pişecek. Bugün dışarı çıkarken Adahan'a yine beslenme çantasını hazırlayıp yanıma alacağım. Onu da videosunu çekip sizinle paylaşmaya gayret edeceğim. Pizzamızın altı böyle kızardıysa pişti demektir. Bu şekilde kesiyoruz ve tabağımızı alıyoruz. Çok güzel oluyor. Size de fikir olsun. Görüşürüz.